Arkadaşlar, bugün sizlerle tabii ki de Free Fire oynayacağız. Free Fire'da neler yapacağımızı göreceksiniz siz de. Evet arkadaşlar, bizde Roblox vardı veya herhangi bir oyun vardı. Bu oyundan gelmesini istiyorsanız yorumlara adını yazın ya da bende olmayan oyunların oynamamı istiyorsanız yorumlara o oyunun adını yazın. Ben indireceğim zaten, oynayacağım. Açıl lan, açıl, açıl. Yeter lan, yeter, yeter. Ben çok ses mi yaptım acaba? Ben de bilmem ki. Bilmem ki. <laughs> Ben başlatıyoruz oyunu. Da başlatamıyoruz. Kaldı bu böyle. Arkadaşlar, sizi uzun süre bekletmemiz lazım. Herhalde bu böyle bir şey. Lan açıl. Lan açıl. Seyirciler bekliyorlar, açıl. Lan açıl. Oo, çok iyi göründü bak böyle. Heh, açılıyor. Açıyorum. Açıldı. Arkadaşlar, benim karakterim bu. Sanarsanız tabii ki de sanarsanız tabii ki de doğru sanarsınız. Tabii ki de noob karakterim. Tabii ki de noob oyuncu değil. Noob karakteri ama noob oyuncu değil arkadaşlar. Sizler de göreceksiniz nasıl bir Free Fire'cı olduğumu. Free Fire'cı diye bir şey mi var oğlum? <laughs> Free Fire'cı işte. Ben arkadaşlar, nerede atlayacağımı biliyorsunuz. Tabii ki de ilk başta. Lan üstüme çıkma. Bak seni döverim. La bu saldırmıyormuş. Ben güncellemeden sonra demek ki bununla saldıramıyoruz. Ben geliyorum bombacımla. Dur, ben niye ekranımı şöyle yapayım? Oyun başladı. Arkadaşlar, ben bak şurada en sağdakinde oynamak çok isterdim. Doğrusu ama ben onun kilidini açamadım. Kilidi var mı bilmiyorum. Ben de bilmiyorum. İlk Free Fire oynayışım bu.
Arkadaşlar atla atla atladım. İyi atlayan ben olmasam da dalacağım bak böyle. Sana dalmaya geliyorum deniz. Deniz sana dalacağım. Denize nasıl dalacaksam. Denize dalınır dalınır. Çok güzel dalınır hem de. Ben paraşütümü açtım. Düşmeyeyim çok hızlı. Ama hızlı düşeceğim. Baksana hızdan düğmesi açık. Ben bile şöyle yapıyorum bak böyle. Kendimi bıraksam, bir bıraksam kendimi düşeceğim denizin içine. Vallahi bırak ben denizin içine kanki. Kanki bırak ben denizin içine. Aldım bak denizin ortasına. Ben geliyorum bombacı mülayim. Ama ben böyle daha hızlı gelirim. Yüze yüze daha hızlı gelirim ben. Geliyorum, bekleyin. Ben kimim? Dalı içine dalamıyor muyuz bu denizin? En büyük hayalim dalmaktı benim. Yüzerken kullanamazsın diyor. Bunu yüzerken kullanamazsın diyor. Ayaklarım neredeyse yere değecek, görüyor musunuz? Değdi. <laughs> Biraz ayaklarım şöyle. Lan bölgenin küçülmesi düşman gelmiş ve düşmanın silahları vardır, benim yok. Neden? Çünkü ben geldim. Lan benim acilen silah bulmam lazım. Düşmana da görünmemem lazım. Şeyim yok çünkü. Aman aman ateşi başlamasın, aman aman. Lan abi bu prolaşmış, dur dur. Bu prolaşmış. Gir şuraya, gir şuraya. Gir şuraya, saklan. Bu prolaşmış abi. Bu prolaşmış, ben ne yapacağım? Burada bekleyeceğim. Aman aman görmesin beni. Görmesin beni. Görmedi değil mi? Görmedi değil mi? Lan harbi görmüş, kaç. Ulan kaç. Ulan vallahi, vallahi görmüş bu beni. Lan mantar varmış orada. Ben ne yapacağım şimdi? Koşacağım. Kaçacağım. Arkamda mı? Vallahi bırakmış peşimi. Benim de çok hızlı koşma gücüm var. Ama benim şuralara gidip bir tane silah bulmam lazım. Ha. Ha şöyle. Dur beni görmesin, hızlı hızlı gideyim o eve. Kaynatıyorum yani ben de. Dur fabrikada daha fazla şeyler vardır. Koşa koşa gideyim oraya. Benim koşmam bir işe yarıyor mu? Yorumlara yazın. Ben de anlamadım. Baksana hopale hopale hopale. Zıplayarak hiçbir şey kazanmıyorum. Gir şuraya. Lan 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 lan. Ara bazen oyunu kendime çok kaptırıyorum. Ama yine kullan kullan kullan. Bir yelek kuşanmalısın diyor. Aman aman şurada bir silah var. Şurada kendimi koruyabileceğim bir silah var.
Bir değil, birden fazla silah var. Taramalı, taramalı makina. Evet, bir tane jeton aldım. Prolaştım şimdi. Ben de biraz prolaştım. Noob'dan çıkmak üzereyim. Noob şehrinden çıkmak üzereyiz de. Benim şey nerede şey? Güvenli bölgenin içindeyiz. Hani nerede silahsızım diye benim kovalıyordunuz. Şimdi kaçıyor musunuz elimdekini görünce? Vallahi bunlar da bir değişik ha. Ben şuraya doğru yolumu alayım. Biri bana ateş ederse ilk yardım ne olacak? Vurma olacak. Bundan böyle mi görüyorum? Lan abi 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 nerede bu? Nerede nerede nerede? Çömel abi, çömel çömel. Nerede bu, nerede bu, nerede? Öldü, vallahi öldü. Evet arkadaşlar, vallahi öldü. Vallahi ilk leşimi aldım. Aldım hemen. Hani zırhında yoktu, noob'tum ben. Hani noob'tum ben. Şimdi görürsünüz, adamın aklını alayım. Cem. Win. Noob olarak geldim. Pro olarak döndüm. Demek öyle ha. Ne olur bunu kimse, ne olur bunu kimse ama kimse görmedi. Umarım bunu kimse görmedi. Uhu, görse ne olur ki? Onu da bilmiyorum ben de. Ben de deliyim. Aman. Aman benim buradan kaçmam lazım hızlıca. Kamera başlatmışlar. Bana doğru geliyor. Valla ben de araba gezisini yapıyorum. Bir leş aldım var ya, havalara girdim. Hoppala, zıpladım. Lan sen de bağırma köpek. Her videoda sen, her videoda sen. Ana, lan buraya da girdim ya. Buraya da girdim ya. Aferin bana. Buraya da girdim ya, aferin. Lan. Lan harbi kaçıyor. Gel buraya. Benim kafadan ikilim var benim. Gel buraya. Buraya kaçarak hata yaptı. Dur, köşeye sıkışacak. Köşeye sıkışacak, oraya kaçarak hata yaptı çünkü. Lan abi vurdu beni. Lan vurdu beni bu.
Aldım la leşimi. Lan mermimi de şöyle doldurayım. Ulan güzel şeyler varmış bunda. Dur ikiliyi alayım ben. Benim adım kılıç ustasıdır. Artık kılıcımı da aldım, gidiyorum. Gidiyorum. Gündüz gece. Gündüz gece. Tam 32 saniye içinde benim güvenli bölgeye gitmem lazım. Lan benim bu maçı sağ salim bitirmem lazım. Welcome ölmüş. Welcome alınmış. Dur bir saniye. Kendime geleyim. Bakar mısın, arabaya da vurmuşum yani. Onun bile. Tüfek alalım. Tüfek aldım artık, bir vurduğumda bir sürü can aldım. Daha bomba da aldım. Abi çok iyi kuşandım. Ne bir sus köpek. Bir anda köpek üstüme atlayacakmış gibi duruyor ama. Lan 4 kişi kalmış. Hayattaki 4 kişi kalmış. 4 kişi hayatta kalmış. Alanımız da daha çok büyük olduğu için ha diyor. O 4 kişi gidecek. Ben kalacağım. Lan nerede bunlar ya? Lan bir anda şey yapınca nerede bunlar ya? Benim inmem lazım aşağı bunları bulmak için. Çünkü bunlar iyice içe girmiştir şimdi. Hem buralarda bir yerde biri var da ben hissediyorum. Dur. Burada biri mi var? Burada biri mi var? Lan dur. Lan burada bir şey var. Dur bir. İşaret vereyim, belki görürler. Hemen güvenli bölge küçülsün bahane. İkinci güvenli bölgenin de içine girdim. Artık bana kimse dokunamaz. 3 kişi kalmış. 3 kişiden biri benim. Lan. Lan öldüm la abi. Arkadaşlar öldüm. Bir kişi beğenmiş. Baksana 2 kişi hayatta kalmış. Ama ben seni tutuyorum kardeşim. Niye? Ama neden? Bu Türk. Bilmiyorum Türk mü değil mi?
Ben seni tutuyorum kardeşim. Hadi izliyorum seni de. Sonuna kadar. Sonuna kadar takipçiniyim. Lan beni sakın onu kullanma. Sakın onu kullanma. Bak sana çok kızarım. Bir kişiyi bul. Öbür kişiyi bul. Allah senin bulmana gerek kalmayacak bence, o boğulacak. Daha nerede boğulacak? <laughs> Evet arkadaşlar. Benim yaşımı merak ediyorsanız ben yorumlara açıklama olarak yazacağım. Ondan sonra siz de kendi yaşınızı belirtin yorumlarda. Lan hadi o diğer kişiyi bulacaksın. Ben sana inanıyorum. Zipizm, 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 zipizm. Sanırım bu kendini boğmaya gidiyor. Kendini boğmaya mı gidiyorsun? Kendini boğmaya mı gidiyorsun? Güvenli bölgeye, güvenli olmayan bölgeye mi gidiyorsun? Hangi bölgeye gidiyorsun sen? Çıkamıyor da. Lan ne yapacağını anlamadım. Ne yapacağını anlamadım ben. Koşa koşa yukarı çıkıyor. O bilmiyor ya. Katana kılıcı varmış. Bende de vardı. Dur. Kesin birilerine bakacak mı? Kesin birilerine bakacak ama. Lan öldü. Evet arkadaşlar, benim tuttuğum kazandı. Ama bir B atamadım ama arkadaşlar. Olsun. Evet arkadaşlar, bir Free Fire videosunun daha sonuna geldik. Daha fazla böyle Free Fire videonun gelmesini istiyorsanız kanala abone olmayı unutmayın. Şu anda kameramın şarjı çok az. Bay bay.